Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Freys. Gençler bugün sizlerle beraber CS 1.6'da gungame modundayız. Gençler bu modu eskiler bilir. Yani CSGO'cular falan bilir, eskiler bilir. Bu mod CSGO'da silah yarışı olarak geçiyordu. Bunu CS 1.6'ya taşımışlar abi. Mod benim çok hoşuma gitti gençler. Şu an Türkiye'de sadece iki serverda var. Bana bu şekilde bilgi geldi. Ne yapıyorsunuz gençler? Mesela bir silahla 3 kere adam vurduğunuzda level atlıyorsunuz. Yani silahınız değişiyor. Bu 23'e kadar gidiyor yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında en son bıçak olarak bıçaklıyorsunuz. CSGO oynayanlar varsa bilirler gençler. Bu arada server IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şu anda zaten ekrana yansımıştır. Gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gençler serverda çok oynarsanız ve adminlere kendinizi sevdirirseniz siz de bedavadan adminlik alabilirsiniz gençler burada. Bunu da alttan geçeyim. Abi direkt başlayalım, çok konuştuk. Birinci kafamızı aldık. Evet gençler, az önce map değişti. Şimdi yeni map açıldı. Burası daha güzel, böyle daha bir içmesinde. Burada devam edeceğiz. Abi şöyle bir alırsak bıçak yedik yalnız. Adam iki tane bıçak attı bize. Şöyle abi onu salmamamız lazım. Aynen. Tamam, çalmadılar ama olsun. Abi bu arada Ring server'ın kurucusu gençler, haberiniz olsun. Şöyle yerde merde bakıyorum. Yok abi, hop geldi. Aşağıya atlayacak. Gençler şuna bir bıçak sallar mıyız? Hop bir tane daha. Abi son. Hadi bakayım. Gençler silah atladık gördüğünüz gibi USB. USB'ye geçtik ama birisi bana vuruyor abi. Abi nereden vurduklarını bilemiyorsunuz gençler. Her yerden adam doğuyor. Şu bizim adammış, yanlış oldu. Abi baksanıza, sağdan soldan her yerden vuruyorlar adamlar. Yani gençler o kadar da kolay değil, haberiniz olsun. Hani böyle kolay gibi gözükebiliyor ama kolay değil. Şunu alalım mesela, bak bu AFK. Şu sağdan geldi, hemen şunu da alalım. <clears throat> Bak bak arkada pusuyor arkadaş ya. Pusuyor, bilmiyorum, unuttu herhalde. Ya da yemek yemeye gitti, bilmiyorum. Şuradan hemen gençler şu sağda bir arkadaşı gördüm. Seni alayım kankam. Hocam seni de alayım şöyle. Süper abi. Şimdi şuradan üste çıkıp şunları beklesek, şuradan gelen olursa vurur muyuz? Hani şuradan belki bir kişi gelirse diye. Aynen. Aynen öyle abi. Tamam, o da gitti abicim. Şurada bir uçan kaçan var. Şurayı bir temizleyelim abi. Orada ne var ya? Ne olmuş oralara? Dur abi şöyle gidelim gençler. Bu arada çift zıplama da var. Kolayınıza kaçar yani sizin. Güzel olmuş yani çift zıplama olayı. Hızlı hızlı yükseklerden atlayıp uçabilirsiniz. Abi ben şöyle bir daha deneyeceğim. Şu arkadaşı pompik vuracağım. Dur. Heh. Ha gayret, vuramadık. Gençler sadece tek bir silahla oynayabiliyorsunuz. USB'ye falan geçemiyorsunuz. <laughs> Haberiniz olsun. Hocam gel. Bir daha göster, süpersin. Kankam seni de alayım. Kankam seni de alayım. Güzel abi.
Seni de alırsak dedim, alamadık. Abi arkamızdan geliyor adam ya. Gençler bıçak yersek seviye düşeriz. Şu arkadaşı alalım. Sen burada çok gezin. Kankam sen nereye geliyorsun? Seni de aldım. Evet. Yavaştan yükseliyoruz gençler. Level yükseliyor. Şu bir abi. Şöyle çıkalım tekrardan. Abi merdivenlerden işlemiyor değil mi bana ya? 8 can var gençler, bıçak yersek çok kötü olur. Abi kafayı yiyeceğim. Bu nasıl vurdu? Gördüm gördüm gördüm. Gençlere bak şimdi. İkisi birden. Ha siktir. Arkamdan gelmiş. Neyse tamam kankam seni alalım. Gençler bu arada 3 saniye godunuz oluyor doğduktan sonra. 3 saniye ölümsüz oluyorsunuz yani sizin dilinizde öyle söyleyeyim. Bu biraz şey olmuş yani bize göre kötü olmuş öyle söyleyeyim. Abi level atladık gördüğünüz gibi. Nasıl oldu bilmiyorum. Büyük bir ihtimal admin şey yaptı. Üst level olarak. Yoksa tüm silahları gösteremem abi. Benden 1000 kat daha iyi oynayan adamlar var. Bak adamın mesela 30 kili var. Hemen hemen biz de yaklaşmışız. Onlardan farkımız yok. Hop 2 de aldık. P90'a geçtik. Abi admin ya. Admin seni CT zannettim ben. Şöyle devam edelim. Abi şurada bir yoğunlaşma var. Ben şuraya bir sızayım. Hop onu aldık. Yukarıdan gelecek büyük bir ihtimal. Kankam ben de geleyim dedim, düştüm abi. Geldi geldi. Az siktir, bıçak yemeyelim. Güzel abi. Bıçak yersek sıkıntı abi. Hop abi ben level mi düşüyorum? Yoksa liderle mi çatışıyorum anlamadım ki. Ben de bir silahlar gidip geliyor, bir şeyler oluyor. Hop P90 aldık. Aa bıçak yemişiz galiba. Ya da benim şeyimi düşürdüler bilmiyorum. Bak yukarıya çıkan birisi var, onu gördüm. Şimdi önünü keseceğim. Tabi sıkmazlarsa inşallah. Adam daha tabancada abi ya. Tamam onu vurdum abi. O da beni gördü. Hop aldım abi. Süper. Gençler bu arada keyifleriniz inşallah yerindedir. Kusura bakmayın belki çok konuşuyor olabilirim. Oyuna şey yapmaya çalışıyorum. Adapte olmaya çalışıyorum. Hop Galil'imizi de aldık. Abi seni gördüm. Senin kaçışın yok. Eğer arkamdan sıkmasaydı kaçışı yoktu abi. Şu altta şöyle bir olay falan dönmüyor mu abi ya? Aynen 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 böyle sağ tarafta var mı açılan? Yok abi, süper. Önden geldi hocam. Nice. Güzel abi. Şöyle devam edelim gençler. Bakayım var mı? Abi uçan kaçan çok ya. Nereden sıktı belli olmuyor. Ama seni gördüm Onur. Kankam çok geç sıktım ya. Bak bu da burada milleti pompikliyor. Şöyle double gider mi? Süper abi. Şöyle AK'ye geçtik gençler. Yavaştan bitiyoruz gençler, haberiniz olsun. Sona yaklaşmışız herhalde. AK geldiğine göre AK'den sonra 5-1 falan verecek ama da Scout falan verecek. Hop seni de alalım. Evet şu an gayet güzeliz ya. Aynen okeyiz. Şunu kafayı patlatırsak diyecektim. Şu arkadaşı alalım. Kankam nereye gidiyorsun? Süpersin. Abi daha yeni AK'yi almadık mı biz? Ne oldu? Level düştük herhalde. Şöyle onu da alalım. Vallahi bir olaylar dönüyor ama benim bilgim yok gençler. Abi şuna tek ES gider mi ya? Of çok güzel gitti ya. Çok güzel gitti. Şu aşağıdan gelecek büyük ihtimal. Aynen beni bekliyormuş. Abi niye ben böyle taradım? Tamam şöyle gitsen de. Kankam seni gör... Abi kafam karıştı. Her yerden sıkıyorlar. Gençler birazcık da mantık işi bu aslında. Yani kafa yürütmek lazım. Şu bizim adam.
Abi şurada bir iki kişi, o ayıp ayıp, öyle bir kişiye iki kişi dalınmaz. Seni alayım ben mi? Kankam o da oradan geliyor. Neyse neyse, çalamadık da neyse. Evet, var mı var mı var mı? Şu yukarıda bir bakan var, aldılar onu. Bak bu da buradan milleti tokatlıyor. Nerede abi o? Su şey geçtik. Aynen, admin biraz bize yardımcı oluyor gençler. Bakalım 40, 47 kilimiz var abi, süper. Hop kankam seni alaydım iyiydi. Şöyle devam edelim. Abi Sukut sıkıntı ya bu map'te, harbi diyorum. Sukut demişim. Oto sıkıntı. Baksana abi. Dürbün açısıya vuruyorlar. En fazla zoomsuz vurabilirsiniz gençler. Yani o da bir ihtimal. Abi karıştırıyorum şu an adamları. Tamam abi ben yukarıda kalayım. Yoksa hatta yukarıdan aşağıdakileri vursak nasıl olur? Güzel fikir. Gelmiş abi adam. Abi nasıl vuruyor? Oğlum elimde otomatik var lan, az önüme çıkın şöyle. Heh. Gençler şaka gibi ya. Çok çok var abi. Hop tamam, 5-1'e geçtik. Tamam abi. Admin bize yardımcı oldu. Büyük ihtimal izliyor mu, ne yapıyor? Yardımcı oldu. Hocam seni alayım ben. Sen hiç gelme. Yani gençler tüm silahları göstermiş olalım. Şimdi abi bombayla alacağız gençler. Hop 4 gitti. Şimdi biraz sonra tekrar bomba gelecek. Bir daha deneyeceğiz. Bomba sıkıntı gençler ya. Bombayla bu map'te bilmiyorum ya. Oo bir kişi gitti abicim. Şöyle bomba sallarsak var mı düşen? Yok abi. Abi şu var ya gençler, bir de bıçak atalım hatta. Biz niye bıçak atmıyoruz abi? Biz o kadar söyledik, bıçak atmadık ya. Bir bıçak atalım da rankımız şey yapsın. Bombada bıçak atmak en iyisidir. Hatta belki düşürürüz de bilmiyorum. 33 girdi abi. Şu kaçanı gördüm abi. Onu hiç çaktırmayacağım. Sakin kal. Aldılar ama. Kankam bir dur. Ya sen ya ben. Abi bıçak yedik. 5-1'e geri düştük. Bıçak yemeyecektik orada ya. Hop aldım onu. Kankam son kişi. Son bir. Hadi bak bombayı geçeceğim, bıçaklayacağım. Abi ne olur vurulmayayım ya. Abi aşağıda maşağıda yok mu ya şöyle? Dur şurada olaylar dönüyor. Ha tamam. Gençler bıçağa geçtik. Admin yardımcı oldu ve Keyboard birinci. Bütün silahları göstermiş olduk gençler. Gördüğünüz gibi. Aslında birinci olamazdık. Bizden 74 kill almış abi adam. Bizden 1000 kat daha iyi oynuyor. Neyse gençler, bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın gençler. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Video attığımda gençler direkt ilk siz haberdar olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.